Baba, Nehir döndü. Sonunda tutuksuz yargılanmak üzere en azından. Gerçi kime anlatıyorum ben? Pek sevinmiş görmedim seni sanki.
İçeri gelsene. Gir.
Tamam. Aytunç, senin ne işin var burada? Kızlarım nerede?
Deniz yukarıda. Mercan da halasıyla dışarı çıktı.
Tamam. O zaman ben Deniz'i alıp...
Çocuklar seninle gelmiyor.
Anlamadım.
Geçici velayet. Torunlarımız artık bizimle yaşayacak.
Geçici bir süre. Gelecek mahkemeye kadar.
Hiç sanmıyorum Haluk, bence kalıcı. Ne bakıyorsun öyle? Çıktın diye o herifle fingirdeşmeni yok mu sayacaktık?
Gör. Güngör. Mercan'ı dışarı yolladık. Senin Ankara'dan dönmediğini sanması daha iyi olacak.
Kararı biz değil, çocuklarını dinleyip mahkeme verdi Nehir Hanım.
Demek böyle olacak ha? Birbirimizi çocuklarımızla sınayacağız Güngör anne.
Sakın!
Nehir, sakin.
Sakın! Sakın yaklaşmayın.
Nehir, sakin Nehir.
Bana yaklaşmayın.
Tamam. Ne, Nehir, Nehir.
Konuş! Konuş! Konuşsana ya Güngör anne, konuşmaya başlayalım. Siz benim arkamdan iş çevirip çocuklarımı alacak kadar alçaksınız. Alçak! Aytunç, şimdi ben buraları böyle yaptım ama gözaltına almazsınız herhalde. Alacak mısınız? Konuşsana Güngör anne. Hı. Hadi konuş. Sen de oğlun gibi korkaksın. Sinsi, arkadan iş çeviren bir korkaksın. Bunlar yerine tekrar konmadan çocuklarımı geri alacağım. Haluk Baba, bebeği Mercan'a ver. Ona de ki annen en kısa zamanda gelip seni bir daha geri vermemek üzere alacak. Sakın ağlama. Her ne kadar kızsan da, kırılsan da senin yanında olmaya devam edeceğim. Hep. Asla seni yalnız bırakmayacağım. Asla. Kimsenin gücü seni benden ayırmaya yetmez. Senin bile.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.